Eray bu ekrandaki mal sen misin lan?
Aptal orospu. O zamanlar tarz şeylerdi bunlar.
O siktir sen gözü... Oy.
Dur bir dakika bir dakika dur.
Eray chat altıma baksana.
Galiba ayarladım. Aha. <coughs> Dur bir dakika. İlk bir deneyelim de. Bağlandım. Alo.
Alo.
Ne var lan?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Benim geliyor
Lan Discord'da sormuyorum amına koyayım. Bir şey soruyorum.
Sor.
Niye?
Yok kanka sana sormuyorum Discord. Eray e, sana sormuyorum. Bir arkadaşla konuşuyorum da telefonla. Alo.
Tamam tamam.
Yok bro sana değil. Eray.
Ne bana ne diyorsun amına koyayım?
Sana konuşmuyorum.
Lan kime diyorsun?
Arkadaşla konuşuyorum da.
Kime diyorsun amına koydum? Kime diyorsun?
Tamam ben de bir şey demiyorum.
Yok baba sana demiyorum, özür dilerim. Şimdi bak seninle bir iletişim kuramadık. Benim sesim normal geliyor mu sana?
Hayır şu an kesik geliyor.
Geliyor.
Ana avrat. Baba sana değil ya. Gençler Discord'da demiyorum şu anda.
Suyu.
Evet, isim neydi?
Geliyor.
Alo. Ben de mi konuşuyorsun abi?
Yo şu an garanti seninle konuşuyorum direkt.
<laughs> Tamam.
Ne senin isim?
Sesi kesik geliyor kesik.
Nasıl sesik geliyor ya? Sesik ne demek oğlum?
Gidip geliyor gidip.
He?
Diyorum sana ki.
Baba siz anlaşamıyorsunuz.
Hanım A U derken ses biraz fazla gelmiyor.
Benim ben Allah sizin belanızı vermesin. Böyle anlaşılmaz ki bu.
Tanıdı ya büyük ihtimal, tanıdı tanıdı.
Bu ghost bu ghost ya. Dur bir dakika diğer. Kesik mi diyor?
Tanımıyorum.
Yüzüme kapadı oğlum adam. Alo.
Abi bak.
Sen benim neden yüzüme kapadın az önce, dur dur. Benim oğlum normal mi geliyor, iyi mi geliyor? Onu söylesene sesi.
İyi sen.
Güzel geliyor.
Bak o kız değilim diye mi yani konuşmuyoruz? Alo.
Diyorum. Oğlum alo diyor.
Alo.
Neresi?
Benimle konuşun lan.
Neresi?
Allah sizin belanızı vermesin. O nerelisin? Neresi? Dur bekle. Alo Osman'cığım selamlar.
Anladım.
Aleykümselam.
Benim ses iyi mi geliyor acaba?
Çok iyi, çok iyi.
Ee, yeni aldım da telefonu S yirmi Note.
O, o ne güzel. Kaç para aldın reis?
Ee, yirmi altı bin lira verdim.
Kaç?
yirmi altı.
yirmi altı bin lira verdin.
Ee,
Ne yaptın reis sen ya? Git araba al daha iyi.
ne yapayım?
Git araba al daha iyi.
Araba alamak ki ya burada. yirmi altıya araba alınmıyor.
Sen nerelisin?
İstanbul <laughs> sen?
İstanbul mu?
He.
Abicim yirmi altı bin liraya ne var ya? Her şey var. Doğan Selex al, Tofaş al.
Motosiklet Al.
Baba kalmadı ki, motor alabilirim ama motor düşünüyorum da var mı da size motorculuk falan?
Var var. Benim bir tane ninja var abi.
O Kawasaki Ninja.
Aynen Kawasaki Ninja.
Kawasaki. Öyle ses çıkarır ha o. Konuştuğu gibi, okunduğu gibi ses çıkarır o.
Sesin gelmiyor. Alo, alo.
Ya Biden.
Yalnızlıktan baydın mı? <laughs> O zaman kardeşim daha fazla boş yapma.
Yok yok ö benim ama iş bu.
Benim gibi kafa harbi kızlarla tanışmak için hoyeydir.
Harbi kız yok ben.
Pişman olmayacaksın.
Bir dakika. Bu yanlış oldu.
Harbi.
Ne oluyor lan?
<laughs> Nereye girdin?
Bir dakika. <laughs>
Nereden geldin oğlum? Ne yapıyorsun sen?
Nereye girdin amına koydum?
Bir dakika bu yanlış.
Nereye girdin amına koyayım?
Yanlış. <laughs>
Özge koş!
Yok oğlum ben diyecektim, ben Özge'yi istiyorum hani. Biden. <laughs>
Harbi kız. Harbi kız nasıl oluyor lan?
Ben de biri benimle konuşuyor sandım. Biden diyorum ya, cevap veriyorum bir de. Reklam çıkmış oğlum arada. Premium almak lazımmış.
Hayır toparlamaya çalışıyor. Yok öyle değildi.
Yok öyle tam olarak değil yani. Benim sesler mesela değişik mi gidiyor?
Kes lan.
Alo.
Kes ulan.
Alo. Alo.
<laughs> Ne bağırın kardeş?
Kardeş bağırmıyorum da kurnaz silki mi siz?